Dillere gelecek olursak, bunlar 1400 yıl öncesine kadar uzanıyor ve insanların o dönem asla bilemeyecekleri şeyler. Size sadece 3 örnek vereceğim. Örneğin arı ile ilgili bir bilgi. Kur'an'da arıların dişi ve erkek olarak ayrıldığı ve balı dişi arıların yaptığından bahsediliyor. Halbuki insanlık arıların
Allah var. Abi arılar hakkında bu bilgi Allah var. İnandım. Şaka mı ya? Abi Kur'an'dan 1000 yıl önce Aristoteles'in De Motu Animalium diye hayvanlar üzerine kitabı var. Antik Yunan'da onlarca filozof botanik bilimi üzerine çalışmış, zooloji bilimi üzerine çalışmış. Yani o kadar Galenos gibi adamlar, Hipokrat gibi adamlar tıp üzerine çalışmış, doğayı incelemiş. Anaksimandros neredeyse evrimi keşfetmiş yani. 1400 yıl önce kimsenin bilemeyeceği bir şey bulundu İddiası çok çürük. Diyelim ki öyle. Hadi kimse bunları bilmedi, bir tek Kur'an'da yazdı, ne fark eder? Arıcılıkla uğraşan bir insan zaten bunu keşfedebilir. Değil mi? Herhangi bir şekilde hayvanları inceleyen bir insan zaten bunu keşfedebilir. Ya peygamberin özellikle bunu yapması da gerekmiyor. Adam sıfırdan başlamayacak dünyayı araştırmaya. O dönemdeki insanlar A ile B'yi yan yana getiremeyen, 1 ile 2'yi toplayamayan, hiç böyle sokakta yaşayan, ev yapmayan, kıyafet giymeyen, mağaradan hallice insanlar değiller ki yani. Dünya o an başlamadı. İnsanlık tarihi 1400 sene önce başlamadı.
dişi ve erkek olarak ayrıldığını ve hatta sadece dişi arıların bal yapabildiklerini bundan yüzyıllar sonra ancak keşfedebildi. En çok bilinen diğer bir örnek de
Ancak keşfedebildi. Oturup baktın mı antik kaynaklara? Herhangi bir filozofun kitabına baktın mı mesela? Ya da Kur'an'dan çok daha önce yazılmış olan Naturalis Historia, Plinius'un eseri. Kaç kitap yani? Oturup baktın mı? Türkçe'ye tercüme etmediler ama İngilizce versiyonu var. Sana ta Platon devrinden bu işlerle uğraşmış adamların isimlerini sayarız yani. Oturup bakacak mısın? Hayır. Bakmayacaksın.
demirin indirilmesi. Kur'an'da biz insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri indirdik yazmaktadır. İnsan eliyle yapılan şeylerin büyük bir çoğunluğu doğrudan veya dolaylı olarak demirle alakalıdır. Bilim insanları demirin gerçekten de dünyada oluşmadığını, yeryüzünün ilk zamanlarında bir buhar halinde yağmur gibi gökten indiğini tespit etti. İnsanlığın ancak bilim çağında bileceği
Buhar halinde yağmur gibi gökten indi bilim adamları. Nerede abi? Kim demiş yağmur gibi gökten demir indi? Ne zaman inmiş? Dünya çoktan oluştuktan sonra mı yoksa oluşuyorken mi? Yine burada birçok problem var. Şöyle başlayayım. Önce mucize göstersek de inanmayacaksınız lafıyla başladı. Ardından da mucize göstereceğim ayağına arılar, demir. Abi hani inanmayacaktık, o zaman niye gösteriyorsun? Bu bir. Elinde mucize olmadığı için kitaptan mucize uydurmaya çalışıyorsun. Herkesin yaptığı gibi. İkincisi, hiç baktın mı dostum? John Botero mesela. Samuel Nuh Kramer. Muazzez İlmiye Çığ.
Veya herhangi bir Sümerolog kitabı. Hiç baktın mı yani? Sümer'le alakalı bir kitap yayınlamış olan herhangi bir yazarın kitabına baktın mı? Antik Mısır'la alakalı hayatında bir tane kitap okudun mu mesela? Demire göğün madeni adını vermişler adamlar Kur'an'dan 3000 yıl önce. Kur'an'dan 3000 yıl önce Mezopotamya'da, Orta Doğu'da zaten demire göğün madeni adını vermişler. Gökten gelen bir şey olduğunu söylemişler. Ve bunun sebebi öyle yağmur gibi inmesi falan değil. Meteorlar ya, gök taşları. Onlarda metaller de var yani, dünyaya iniyor. Tutankamon'un bıçağı mesela. Gökten inen demirlerle yapılan bir bıçaktır. Hala sergiliyorlar. Tutankamon'un yaşadığı dönem. Kur'an'dan 2000 sene önce. Kimse bilmiyordu öyle mi yani? İlk defa 1400 sene önce Kur'an'da demir gökten indirildi dendi. Hiçbir kitapta yazmıyordu yani. Hiçbir mitoloji bunu görmemişti. Kur'an'dan daha eski Türk mitoloji destanlarına bakalım. Sirius yıldızı, Aşina veya Asena adıyla biliyoruz biz. Börteçine diyen de var. Destandan destana değişiyor. Gökten inen çok sert, mavi renkli parlak bir kurt. Sirius yıldızını sembolize ediyor bu. Sirius'un da Türklerdeki adı demir kazık. Adı üzerinde demir, gökteki bir yıldız. Demirin de oradan geldiğine inanmışlar. Kur'an'da Şira diye geçiyor. Diğer inançlarda Tiştirya, Sotis. Videolarım var bununla alakalı. Yani gökten inen bir maden fikri zaten birçok medeniyette Kur'an'dan önce vardı. Çünkü insanlar gökten inen meteorları toplayıp onlardan zırhlar, kalkanlar, silahlar yapıyorlardı. Firavunlar bunları giyiyordu. Krallar bunları kullanıyordu. Kur'an bunu nereden bilecekti? Abi Kur'an insan yazımı olsun. Eğer bu Kur'an'ı yazan grup veya kişi zır cahil değilse bunları bilir. Ya oturup kitaplardan okumasına gerek yok. O dinlerin yaşandığı toplumlarda zaten bunlar ortaya çıkmış. O coğrafyada. 3000 yıldır devam eden bir kültür var yani. Görür bunları, bilir. Biz şu anda tüm atasözlerini sözlüklerden mi öğreniyoruz? Divan-ı Lugati Türk'ü mü okuyoruz mesela? Hayır. Babadan oğula geçmiş kültürde var yani atasözleri, şunlar bunlar. Kurşun döktürmeler, nazar boncuğu takmalar. Kitaplardan öğrenmiyoruz bunları. Zaten yapıyoruz. O dönemdeki insanlar da kitaplardan öğrenmek zorunda değiller. Zaten biliyorlar bunları. Herkes bunları konuşuyor. Onlarca örnek sayabilirim burada. Mesela enzelna kelimesi, indirildi anlamında kullanılan kelime. Hadid suresindeki, bu bahsettiğin ayetteki. Bıldırcın eti içinde enzelna diyor. İndirdik, gökten indirdik. Kudret helvası içinde gökten indirdik diyor mesela. Kıyafetler içinde gökten indirdik diyor. Bu durumda bir tek demir değil, üstüne giydiğin kıyafet de, bıldırcınlar da gökten inmişler o zaman, uzaydan gelmişler. Onlar peki mucize mi mecaz mı? Onlar da mecaz yapıyor diyeceğim. Demirde niye demiyorsun? Bir de şöyle düşünmek lazım. Gökten yağmur gibi inmiş ya. Bu dünya oluştuktan, canlılık meydana geldikten sonra oluşan bir şey değil. Dünya oluşurken olan bir şey zaten bu. Dünya yoktan var olmadı. Gök taşlarının kütle çekimle birleşmesi sonucu birbirini çeken onlarca parçanın üst üste binmesi, binmesi, binmesi sonucu oluşan bir şey dünya. Ay bile dünyadan kopan bir parça hatta. Dünya zaten oluşuyorken diğer yıldızlardaki birçok materyali kendi bünyesinde barındırıyor.
Demir de dünyanın içinde var. Madencilik diye bir şey var. Yani sonuçta bu dünyanın dibine kadar, magmasına kadar demir var yani. Bu sonradan gelmediğini, oluşurken geldiğini gösteriyor. Bütün yıldızlarda, gezegenlerde olduğu gibi. Ve bunu da bir tek Kur'an keşfetmiyor abicim. Ay Allah sabır.
Şey yine Kur'an'da yüzyıllar önce yazmaktaydı. Tüm bunlara bir şekilde bahane bulanlar olabilir. Fakat sıradaki söyleyeceğim şey için bu mümkün değil. Anne karnındaki 3 karanlık evrede yaratılış. Yine Kur'an'da sizi annelerinizin karnında 3 karanlık evrede bir yaratılıştan başka bir yaratılışa geçirerek yarattık yazmaktadır. Gerçekten de insan batın duvarı karanlığı, rahim duvarı karanlığı ve amniyon zarı karanlığı şeklinde 3 karanlık evreden geçerek oluşuyor.
Yine aynı muhabbet. Hipokrat'ın külliyatında adamın hamile köpekler üzerinde kesme biçme deneyler yaptığı ve 3 karanlık evreye dair çok net aktarımlar yaptığı görülmekte. Rahim zarı demiş, kanal yolu demiş, plasenta demiş, başka bir şeyler demiş. 3 farklı zar var veya geçit var demiş, evre var demiş. Galenos da meşhur tıpçı benzer açıklamalarda bulunmuş. Plinius da benzer açıklamalar yapmış. Kur'an'dan çok daha önce. Tıp Kur'an ortaya çıktığında yaratılmadı arkadaşlar. Kaldı ki bu çok doğru bir anlatım da değil. Yani 3 karanlık dönem böyle bir şey yok. Bakarsan mesela Mevdudi gibi adamlar ya da neydi adı? Bir dakika yanlış da söylemeyeyim. Bir adam daha vardı. Hasais-ül Kübra'yı kim yazmıştı bakalım. Suyuti, İmam Suyuti mesela. 3 karanlık evrenin mucize olmadığını zaten bunun çok net herhangi bir ebe tarafından da keşfedilebileceğini söylüyor. Hiç bu adamlar hayatlarında şey görmediler mi? Hamile bir kadın görmediler mi? Hiç ebelik diye bir şey oluşmadı mı? Düşük yapılmadı mı mesela? Ölü bebek doğurulmadı mı? Plasenta ayrılmadı mı? Yani hiç mi hayatlarında görmediler böyle bir şey? Bu da mucize değil. Ama gizli gerçekler kanka yersen ya çok gizli kimse bilmiyor. Sorularla İslamiyet'ten kopyalayıp yaptığımız zaman çok gizli gerçekler oluyor yani. Ateizm çürümüş oluyor. Evet. Ay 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 ulan diğer kaynakları okumadıkları yetmiyor. Kur'an'ı da okumuyorlar ya.
2 veya 4 değil. Tıpkı söylendiği gibi 3 karanlık evrede. Bilinmesi imkansız olan bu gerçek, bilimin ışığında son yüzyılda ancak keşfedilebildi. Yüzyıllar önce birinin bunu bilip aktarması imkansızdı. Bu ve bunun gibi daha
İmkansızdı. Peygamberden 1000 sene önce aktarmışlar kardeş. Onlar daha büyük peygamber o zaman. Helal olsun. Hipokrat en büyük peygamberdir o zaman.
onlarca farklı delil sunuluyor ve bu deliller gerçekten de insanlar tarafından bilinebilecek şeyler asla değil. Hayal bile edilemezdi. Bu neticede
Sen bilemiyor olabilirsin. Sen hayal dahi edemiyor olabilirsin. Çünkü sen okumamışsın kardeşim. Kusura bakma, seninle sohbetimiz oldu. Mailleştik ama yani videolarını izledikçe biraz üzüldüğümü söylemeliyim. Böyle gizli gerçek olmaz. Böyle araştırma olmaz. Böyle din tebliği de olmaz yani. Bunu 1,5 milyonluk bir adamsın yani. Çok büyük takipçi oranın var. Yıllardır buradasın. 10 yaşındaki çocuk bile şunu 5 dakikada hazırlayabilir. Daha önemli, daha ciddi bir şey söylemen lazım. Gerçekten İyi bir araştırma yapman lazım. Ekrana kalkıp bununla alakalı bir sürü kaynak koyman, kitap koyman, milletin aklına gelmeyecek yerlerden vurman lazım. Bunu herkes söylüyor. Ya pilot kalemle Allah'ı ispatlamaya çalışan çocuklardan daha farklı bir şey yapman lazım. Bunu bir tavsiye olarak al bence, bir düşmanlık olarak değil.
Kur'an'ın insanlar tarafından yazılan uydurma şeyler olmadığını açıkça gösteriyor. Yani sonuç olarak Celal Şengör'ün en ufak bir delil yok demesi tamamıyla gerçek dışı. Mesela Celal
En ufak bir delil yok demesi gerçek dışı değil çünkü bu gösterdiğin deliller zaten Kur'an'dan önce varlar. Ve velev ki bunlar bir tek Kur'an'da yazmış olsunlar. Gerçekten de bütün bildiğimiz tarihi yok sayalım. Bunlar ispat olsun. Peygamberin eşlerini hangi sırayla gerdeğe sokacağı, evlendikten sonra insanların misafirlikte fazla kalmaması hakkındaki ayetler, özel hayatına dair söylentiler, direkt Kur'an'da ganimet bölüşümüyle, cariyelikle, kölelikle alakalı ayetler. Bunlar da peki Allah'ın olmadığını mı ispatlıyor sana göre? Hayır. Kur'an'da bilim dışı olan ayetlere baktığında mesela tamam Allah yok mu diyorsun? Hayır. O zaman bir iki tane şey bulup niye bunun Allah'ı ispatlıyorsun?